Havuz mevkinde, Ordu Ovası havuz mevkinde.
Evet. E, önce sizi tanıyalım. Burada ne iş yapıyorsunuz?
Burada ben işte hayvancılık yapayım. Patates, pancar, ot biçiyor işte hayvanımızın kışlık yiyeceğini buralardan biriktirip gidiyor. Fazla ay aşağı yedi ay falan kalıyor yazın. Mevsim iyi olursa kalıyor. Olmazsa kaçıyor aşağı. Kayabaşı merkeze kadar gidiyor.
Köy neresi?
Köy Başgelce. Gelcoğlu'lar biz Başgelce. Esas biz kim Gelce olaraktan.
Kaç yıldır bu çobanlık yapıyorsunuz?
<laughs> Çocukluktan beri bu işi yapıyorum. Okula vermedi. Hoca ben okula almıyordu on yaşında. Babacığım yavruları yakar. Hoca çocuk okur ala, daha geri alırsın dedi. Yok dedi almayacağım sana söz vereyim dedi. O zaman Bolulu Mustafa Hoca vardı. O da kıramadı babamı aldım. Beş senede okulu bitirdim. Aynen koyuna devam ediyordum. Okulu bitirdim. Yaşım bekledim askere gittim. Oradan geldim aynen bu şekilde devam.
Maşallah. Yaş kaç şu anda?
Ya şu anda yetmiş bir.
Yet- Hı.
Ama bir de kere hava şu duman olacağı zamanlık B L'yi göremeyin. En sıkıntı zaman o.
Yani ne yapıyor? E, can...
Duman giriyor önüne göremeyin. Hayvanın bile göremeyin önünde. Hayır zaten şeyden canavar o kurt dediğimiz kaçıyor. Yani adamı gördüyse kaçıyor. Köpekler de bindiriyor hemen. Bedava köpek anlamıyor.
Kaç köpeğiniz var?
Dört köpek var. Şurada merkezdeyik. Kayabaşı denen yerdeyim burada. Burada kışla diyeyim. Yani kışlak var orada. Yani eli yerdim. Kendi yerimde değil. Elin kışlasında kışla alayım. Orada bakayım. Yazın böyle geliyor buraya kadar.
Peki çol
Yere işte ama lazım oldu mu hepsi geliyor sağ olsunlar.
görev taksimi yapıyorsun yani.
Abisi bak, bak pazar gün geldiler hep bile koyunu yıkadık. Ondan sonra akşamleyin herkes işine.
Yani şimdi bir e, sıkıntın yok diyor.
Yok sıkıntı yok abi bak şimdi çok yok yok zormuş da yok. Bak bir de ki yem çok sıkıntımız yem. Hele şu yem var ya arkadaş. Bak altı yedi ton yem yedirirken bu koyuna ben geçen sene üç ton yem yedirdim bu koyuna. Bakalım bu sene hep sıkıntı. Şu mazot pahalanmasa öyle yem sıkıntı değil hiçbir şey. Mazot çok pahalandı. Bundan sıkıntımız çok.
Yani ta koyunların yiyeceğine kadar etkiliyor mu?
Her şey etkili. Mazotun pahalanması her şeyi etkiliyor.
Peki düşeceğinden ümidin var mı?
Yok abi bu hiç <laughs> hiç o kadar gider de yani ben şimdi şaka edeyim biraz laf edeyim uşaklarla da. Bak korkma diye bu elliyi bulacak Allah izin verirse elli ileri geçmeyecek diyeyim. Buraya dayanırdı ama o kadar bilmem daha.
Yani elli hedef aldın.
elliye de vardı elliye de dayanır.
Peki şimdi arabaya bindik, çalıştırdık, kontağı açtık, yirmi beş lirası gidiyor.
Bu hemen direkt ben.
Nasıl olacak peki? Nasıl dolduracağız depoları?
İyi işte.
Ne yapacağım? Mecbur. Böyle idare edeceğim.
Peki
Mesela Allah büyüktür ya da bir şeyler olacak.
yani nasıl yani şimdi bu hükümetin yaptığı bu
Ya hükümet dur bakalım petrol çıktı diye. Doğal gaz çıktı diye. <laughs> Bir de seviniyor. İnşallah düşecek diyecek. Hep uçtu gitti.
he, oylar Allah Allah.
Kurtarmış olduk.
Demek bu büyük tehlike vardı. Biz göremedik öyle o zaman bu tehlikeyi.
Abi, abi büyük tehlike vardı.
Hmm.
Ben Türkiye'yi kurtarmış olduk.
Yani Allah Allah. Demek bu büyük tehlike vardı. Biz göremedik öyle o zaman bu tehlikeyi.
Abi, abi büyük tehlike vardı.
Hmm.
Ben bu pahalı olmasa, et aslında pahalı. Ama yem pahalı olmasa, o zaman demek ki et de düşer. Şimdi ben et pahalı olmasa devr olur, mal para eder. Devr olur.
Peki koyun fiyatları ne? Memnun musunuz fiyatlarda?
Ya iyi, Allah bereket versin.
İyi değil mi?
İyi. Oyu verdik. Mazotu elliye çıkartmadan.
Kaçta kalsın mazot?
<laughs> Ya mazotu madem dayadık kırkta bırak da o kasayı daha istemiyor. <laughs> Ben şaka diyorum uşaklar elliye dayanacak bu değil de.